Evet, 30 Temmuz yaptık arkadaşlar. 30 Temmuz 2024 Salı günündeyiz. Ben Korsikalı Hıdır, tanımayan bilmeyen varsa, ilk defa gelenler varsa, belki yarışma falan başladık ya, belki yeni insanlar da gelecektir falan. Merak ediyorum. İçimizde acaba ilk defa canlı yayın seyreden falan var mı? Şey yapın, like atın arkadaşlar. Abone olun öyle şeyleri. Gönlünüzden başka şeyler yapmak isteyen de varsa onları da yapabilirler. Çaydır, çorbadır vesaire. Belki onları hediye olarak geri göndeririz. Şimdi ben Sesli Gazete'ye geçiyorum. Bakalım bugün Sesli Gazetemizde neler neler göreceğiz arkadaşlar. Evet, bu arada İzak abiyi görüyorum. İzak abi sen de hoş geldin. Özdü, o da Yunus Dinçer, sen de hoş geldin. Digezgin söylemiştim. Erkan Karasu. Diğerlerine de biraz sonra bakacağız arkadaşlar. Şimdi Orta Doğu'da yeni ve yeniden yine savaş çanları, işte İNR ortadan kayboldu. Kesin <laughs> onun başının altından mı çıkıyor böyle şeyler? Lübnan'ı bombalamaya başlamış İsrail arkadaşlar. Yine ölen fakir fukara oluyor. Ümmetinin lideri, yani Müslüman liderlerden tut da işte batılı liderlere kadar hiç böyle onlara dokunmadığı için herkes kendi cephesinden, kendi evinden, kendi o rahat yaşamlarından, koltuklarından, bilmem nelerden taviz vermeden işte asarız, keseriz, öldürürüz, bilmem ne yaparız demeye devam ediyorlar. Onlarla alakalı da birkaç tane haber var arkadaşlar. Ama ilk önce dün şunu görmüşüm. Vergi, vergi, vergi vermeyenler, vergi vermeyenler falan diye kaç gündür devam ediyoruz. Vergi kaçıranları ihbar edenlere NTV'nin haberiymiş bu arkadaşlar. Tespit edilen vergi cezasının %10'u kadar ikramiye verilecek demiş. Ama bunlar kimi kapsıyor? Şimdi biz bir haftadır burada vergi vermeyen Türkiye'nin en büyük şirketlerini konuşuyoruz değil mi? Bu şirketlerin içerisinde TEY var, bilmem Efes birası var, Trendyol var, Amazon var, bilmem. Ulan sen onları şikayet edebilir misin? Onlar şikayet kapsamı dışında zaten. Senin şikayet edebileceğin senin bakkalın mesela. Bakkalın veriyor mu? Yani onu şikayet edersen oradan bir %10 alabilirsin. Yani AKP'de bu kadar salak değil yani, o kadar korumuş, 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 vergi bile verdirmemiş. Vergi aflarının üstüne vergi afları yüz milyarlarca TL, bir tane vatandaş gelecek şikayet edecek de ondan pay alacak. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yani kendi işte yani o kendi mıntıkalarını ilgilendirse bile vatandaşlar bunu <laughs> özveriyle yerine getirirler mi? Getirirler. Çünkü bunu bekleyen yüz binlerce, milyonlarca insan var Türkiye'de. Yani böyle bir şey olsa Konusunu, komşusunu, anasını, babasını hiç gözünün yaşına bakmadan hemen gammazlar yani. Bunu yapacak milyonlar var Türkiye'de. <laughs> Hazır kıta %10 oradan alırım diye. Bu da böyle bir şeymiş. Yani anlamadım. Madem bu kadar ikramiye vereceksiniz, işte vergi kaçıranları tespit edeceksiniz filan da 2 gün önce mecliste niye AKP ve MHP oylarıyla bunu reddettiniz? Madem aynı şeyler zaten, ne oluyor? Bizim saf vatandaşlar da sanıyor ki şey olacak, işte ben şikayet ederim ondan bir %10 alırım. Ha, ne alırsın? Venezuela'da seçimler oldu arkadaşlar biliyorsunuz. Yani dün başladı. Pazar günü daha doğrusu. Şimdi ben oraya basmayacağım için şimdi oraya basarsam öbür tarafta çıkacak bu. O da tekrar beni başa döndürecek. Aha bak döndü. Yapmaz olaydım. Yapmaz olaydım ya. Tekrar geliyorum arkadaşlar. Kusura bakmıyorsunuz. Bakmayacağınızı biliyorum sizin. Evet. Bütün sırrı da bozdum ya. Bütün haberleri de gördünüz. Venezuela'da yapılan başkanlık seçimlerinde sandıkların tamamı açılmadan %30 oy alarak kaybedeceğini anlayan Maduro, <laughs> çok benziyor değil mi? Atı alan Üsküdar'ı geçti. Hemen tamam %30'u yeter ya. %30'u zaten almışız, açılmış zaten. Tamam bu oy sonuçlarıyla %30'a göre zaten biz kazanıyoruz. Tamam gerisini <laughs> açmaya gerek yok diye oldu bittiye getirecek. Türkiye'de de oldu bittiye getirmeye çalışıyor. Çalıştı biliyorsunuz çok defa. Ondan sonra belediye seçimlerini falan İstanbul'u kaçıncı kaybedince yeniletmişti falan. Oy sayma işlemini muhalefete kapattı. <laughs> Bir de muhalefete kapatıyor ve zaferini ilan etti. Kendi kendine otoproklame. Muhalefet ve birçok Güney Amerika ülkesi Maduro'nun sahte zaferini tanımayacaklarını açıkladı. Ülkede durum gergin. Ya şimdi böyle bir ülkeye müdahale etmez mi ya? Şimdi dış güçler diyorsun. Değil mi? Şimdi bu beladan kurtulmak için zaten oranın vatandaşı çekiyor. Yani Venezuelalı vatandaş işte gösteriyorlar röportajlarda bir tablet çikolatayla, yani bir bar çikolatayla adam bir depo benzin alıyor falan, yani öyle bir ülke olmuş yani. O nasıl bir ülkenin milli kaynaklarının nasıl savrulduğunu gözler önüne seren en büyük örnek. Ulan sen onu üretmek için harcadığın enerjinin kaçta kaçı yani, sen bir çikolatayla bunu hallediyorsun yani, böyle bir şey yok. Bu Maduro da işte orada bir tezgah kurmuş Tayyip gibi. Zaten Tayyip'in de yakın arkadaşı bu. Tayyip'in normal bir arkadaşının olması söz konusu olamaz. <laughs> Nerede diktatör? Herkes tabii kendi çapına göre. Mesela Gestapo şefinin de arkadaşları var. Onlar mafya babası, uyuşturucu baronu falan. Ümmetin lideri de kendi diktatörler, o kendi arkadaşları, o tip yani. Herkes kendi seviyesine göre birileriyle takılıyor bu dünyada. Evet, kulis ne demiş? Azerbaycan Savunma Bakanlığı arkadaşlar.
Bakanlığından bir yetkili şöyle demiş. Erdoğan'ın Karabağ'a nasıl girdiysek İsrail'e de gireriz sözlerini eleştirdi. Şimdi tabii biz meselenin o tarafına bakmamıştık. Erhan Kocabaş, beni artık aranızda istemiyorsunuz mu? İstiyoruz tabii Erhan Kocabaş. Neredesin ya? Niye istemiyorum? Sen Demirbaş'sın. Kocabaş değil, şeyin Demirbaş'sın yani. Niye öyle şeyler söylüyorsun? Söyleme öyle şeyler. Dur yayın bitsin ondan sonra geleceğim ben sana. İsrail'e de gireriz sözlerini eleştirdi. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliği için yapılan savaşlara başka hiçbir devletin silahlı kuvvetler personeli katılmadı demiş. Yani tabii ümmetinin lideri biz oraya İHA gönderdik, SİHA gönderdik bilmem ne. Oradan işte rol çalacak ya, oradan bir pay kapacak, bizim sayemizde oldu yani. Bizi tamam Azerbaycan girdi, onlar bizim sayemizde filan. Şeyde sahnede o olmak istiyor ümmetinin lideri. Tabii şeyde Haydar Aliyev de onu bırakmak istemiyor ona. Olur mu lan diyor, biz savaştık, o da oradan nemalanıyor filan diyor haklı olarak. Çünkü ümmetin lideri gerisini berisini düşünmüyor yani konuşurken. Yani ben bir şey söyleyeceğim ama bu şimdi İsrail'de nasıl yankı doğuracak, Avrupa'da nasıl olacak, Azerbaycan'da nasıl düşünecekler falan onun umurunda bile değil. Öyle dengesiz bir adam. Öyle dengesiz ki ve söylediği şey o kadar dengesizce ki Azerbaycan bile buna tepki veriyor, düşünün yani. 44 gün süren Vatan Savaşı sırasında Türkiye ve Pakistan Azerbaycan'a siyasi destek sağladı. Aliyev konuşmalarında Türkiye ve Pakistan liderlerine siyasi desteklerinden dolayı şükranlarını defalarca dile getirdi. Bu yeter diyor. Bu yeter yani, biz destek verdiler, teşekkür ettik ona da bokunu çıkarmasınlar yani. Tamam oraya sonuçta savaşan bizim askerlerimiz diyor. Ümmetinin lideri de oradan her zaman olduğu gibi bir yerde bir şey varsa böyle kokusunu alıyor onun. Ha burada bir şey var diyor, ben gideyim bundan faydalanayım yani, onu üzerime yapayım neyse. Şey gibi Dünya Kupası final maçında Nusret var ya, sahaya girdi hiç kimse anlamadı, tüm dünya onu konuştu. Lan bu adam kim yetkiyi verdi bu adama, kim verdi o kartı, nasıl girdi, güvenlik bilmem ne filan. İşte oradaki Nusret ümmetinin lideri. Evet. Şimdi şundan önce aslında şunu göstermek lazımdı arkadaşlar. Özgür Özel 15 Temmuz'a tiyatro diyen ya gerçeklikten kopmuştur ya da eksik akıllıdır. Buna tiyatro demek kadar Türkiye'ye yapılacak büyük kötülük yoktur. Buna tiyatro dememek kadar Türkiye'ye yapılacak bir kötülük yoktur. Biz tiyatro diyoruz. Tiyatro demeye de devam edeceğiz. Sen de demen lazım. Sen zaten muhalif, kendini muhalif zanneden bir adam olarak buna tiyatro demediğin sürece muhalif olamıyorsun. Olmuyorsun. Bu adam çünkü bu işi, bu haltı yedi. Tiyatro bu yani. Biz niye tiyatro diyoruz? Çünkü bunun sonucunda bundan tek karlı çıkan adam ümmetinin lideri. Ve sen o kadar kör bir adamsın ki ya dur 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 bir tuhaflık var ya.
Burada bir tuhaflık var şimdi lan. Burada bir darbe oluyor. Ulan bundan en faydalı çıkan, en karlı çıkan adam ümmetinin lideri oluyor. Böyle bir darbe olamaz ya diye soramadığın sürece senin daha kafana çok vurur ümmetinin lideri. Çok çok vururlar. Ondan sonra da yok işte belediyelerimize işte şöyle olacakmış da işte borç ödeteceklermiş de bilmem ne, her haltı yaparlar sana. Size de biraz müstahak bu. Yani bunu diyemediğiniz işte zamanında gitmeseydiniz o Yeni Kapı mitingi midir neydi, öyle bir miting yaptılar. Bunları da çağırdılar. Bunlar da şey gibi gittiler hemen sazan gibi. İşte biz darbeye karşı. Ulan herkes darbeye karşı. Adam bir darbe tiyatrosu yapıyor ve herkesin kendi yanında olmasını istiyor. Sen de sanıyorsun ki sen darbeye karşısın ve onun için oraya gittin, destek veriyorsun. Zaten birisi de bunu paylaşmış. Güzeldi. <laughs> 15 Temmuz'a tiyatro diyen eksik akıllıdır. Geçenlerde böyle bir şey giymişti. Tabii bıyık montaj olmuş <laughs> ama ceket böyle bir ceketi vardı. Geçen de bunun haberini yapmıştık arkadaşlar. Şöyle de güzel bir şey göndermiş arkadaşım. <laughs> Scream tablosu. Güzel. Biz evet. Bu şey değil mi ya? Cübbeli Ahmet değil mi? Ona çok benziyor değil mi? Aynı öyleler. Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan uyuşturucu baronlarından Alexander Gustafsson. Ulan Alexander Gustafsson ya İzlandalı ya İsveçli, Norveçli falan bir adam yani. Ulan oraların baronları bile ya. Hani dersin işte Orta Doğu çöplüğünden baron, mafya, işte Lübnanlı silah kaçakçısı, işte ne bileyim Suriyeli insan kaçakçısı, Iraklı bilmem ne kaçakçısı filan dersin ya. Ulan biz AKP dönemine kadar İzlanda'da, İsveç'te baron, mafya olduğunu bilmiyorduk yani. Mafya baronlarının İsveçli, İzlandalı neyse Türkiye'ye gelmesiyle, tercih etmesiyle biz bunu öğrendik. Ümmetinin lideri de diyor bizim dönemimizde Türkiye çok cazip bir merkez haline geldi. Tabii herkesi çekiyor. Yani nerede suçlu var herkesi çekiyor. Neler neler çıktı. Meksikalılar bilmem, hadi onlar Güney Amerikalılar falan uyuşturucu uyuşturucu onları anlıyoruz yani. Ulan Yeni Zelanda'nın mafya babası Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de yakalanıyor yani. Ya bu bir şey mi ya? Rastlantı mı yani? Neyse bu Gustafsson ve Dragan Pavlevic İstanbul'da, Alexander Nedevski Muğla'da yakalanalı birkaç saat oldu. Şimdi bunu Sevgi Hanım, Sevgi Akarçeşme Hanım hoş geldiniz efendim. Teşekkür ediyorum. Evet demin oradaydık. O da bizi <laughs> iadeyi ziyarette bulunuyor. Yarışmamız var Sevgi Hanım. Kalın lütfen. Interpol şimdi ne diyordum? Interpol unuttum ya. Sevgi Hanım unutturdunuz. Bir şey diyordum ya. Kaçtı. Artık ben konuşamam bu haberin üzerine. Geçiyorum.
Filistin'de ya bu haber mi değil mi? Haber israil değil bence. Sanki öyle bir şey değil ama bunu da daha önceden söylemişti bu adam. Yani bu Mahmut Abbas'ın ilk söylediği bir şey değil. Doğu Türkistan meselesi Çin'in terörle mücadelesidir. Filistin hükümeti olarak Çin'in bu mücadelesini her zaman destekliyoruz. Olsun, Türkler seni yine de sever Abbas diye bir şey söylemiş. Yani bu eski bir şeydi, haberdi. Eskiden söylemişti. Çin'le olan bir görüşmesinde mi söylemişti? Ortak bir toplantıda mı ne söylemişti? İşte <laughs> ümmetinin lideri de şey yapacak. Mahmut Abbas için şeye gidecek. <laughs> İsrail'le savaşacak, gidecek. Öyle de bir cengaver bir adam yani ümmetimizin, liderimizin lideri. Çeşme'de bir mekanın basılması ve güvenlik görevlisinin öldürülmesi olayında azmettiricilikten yargılanan, dur o habere geliyorum. Çünkü ben oraya basmayacağım. Azmettiricilikten yargılanan Ümit Günay'ın bugün mahkemesi var. Şimdi tabii Cevheri Güven bunu saat kaçta atmış? 13.26'da atmış. Tekrar bakmak lazım Cevheri Güven'in tweetine. Bununla alakalı nasıl bir gelişme olmuş? Osman Gökçek'in devreye girip tahliye için pazarlığı bitirdiği söyleniyor. Fotoğraflarını görüyorsunuz. Osman Gökçek'le fotoğrafları var bol bol. Ümit Günay Gökçek'le fotoğraf paylaşıyor. Beğeni yapan Ayhan Bora Kaplan. <laughs> Bu ne ya? Ayhan Bora Kaplan bir de beğeni yapıyor yani. Bakalım pazarlığı halleden Gökçek yargıdan istediği kararı çıkartabilecek mi? Mahfuz Tatar cinayetinde ise pazarlığı yapan Ümit Günay'dı ve bu durum mahkeme kayıtlarına girmişti. Günay'ın nasıl bir tip olduğu ise videodaki kadın tarafından anlatılıyor zaten demiş. <laughs> Ya bu ülkede İzlandalı mafya babası, uyuşturucu baronu İzlandalı, Norveçli Türkiye'ye gelmesinde hangi ülkeye gitsin ya? Ya Allah aşkına cazip değil mi yani? Osman Gökçek hiç adam istifini de bozmuyor. Ya dur şimdi ben milletvekiliyim. Seninle aynı karede nasıl olabilirim ya? Filan gibi. Hiç öyle bir dertleri yok yani. Sorun bile değil adamlar için. Ankara'da alkollü olduğu iddia edilen bir grup resmi plakalı araçla bir kuryeye çarparak yaraladı. Alkollü, <laughs> şimdi CHP'nin 2 gün önce şey diyordu ya CHP'li bir tanesi. Alkollü kullanmış ya ne olacak yani bir seferliğine affedilebilir, sonra bir daha işte verelim ehliyetini de bir daha kullanırsa alırız filan, böyle olur mu filan gibi bir şeyler söylüyordu. Haberini yapmıştık, geri dönüp bakabilirsiniz. Şimdi adamlar alkollü, bir de resmi plakalı araçla yapıyorlar bunu. Yetmiyormuş gibi bir de kuryeye çarpıyorlar. Şimdi devlet bostan gibi, devletin malı onlar için. İşte dün bir tane manyak vardı ya, bilmem nenin belediye başkanı resmi plakalı araçla arkadaşının düğün konvoyuna katılıyor ve eşlik ediyor da. Bunda da bir tuhaflık görmüyorlar. Kimse de görmüyor.
Ya bunlar bir tane olsa insanlar bunu işte tenkit ederler. Derler ki böyle şey olmaz filan. Eskiden öyle oluyordu çünkü. Mesela Susurluk kazasını hatırlayın arkadaşlar. Susurluk kazası olduğu dönemde tüm bir Türkiye uzun bir dönem boyunca bunu konuştu yani. Türkiye'deki yolsuzluklar ortaya çıktı. Kim kimle dolaşıyor filan. Yani onu o günkü Susurluk kazasındaki yaşanan hadiseleri bugün 1 milyonla filan çarpın. Ben hiç, yani belki eksik söylüyor olabilirim yani. 10 milyonla filan çarpın yani. Her gün bir Susurluk, birkaç tane Susurluk olayı gibi olay yaşıyoruz. Değil mi? İşte Melih Gökçek'in bilmem suçluyla işte fotoğraf çektirmesi, onu korumaya çalışması, başka bir suçlunun onu işte like etmesi. Yani adamlar ulan resmi plakalı araçla alkollü kullanıyorlar. Yani normalde bir hesap yapsan, gerçekten bir hesap kitap yapsan, trafik polisi, böyle adam gibi bir trafik polisin gelsen, yani bu adamlara en azından yani şöyle bir 10 tane ceza kesersin yani. İlk önce trafik cezası, ondan sonra bunun işte kamu malına zarar bilmem ne falan diye oradan da cezaları katlanıp artar. Yani adamlar ya o kadar risk varken ya en azından hani alkollü araç kullanmayalım demiyorlar. Yani bir de çarpıyorlar, kuryeye çarpıyorlar yani. Araçtakiler aracın İçişleri Bakanlığı'na ait olduğunu belirterek polislerden kolaylık istedi. Polisler bu talebi geri çevirdi. Polisler şimdilik geri çevirebilir o talebi. Bakalım ondan sonra onların arkası daha sağlamsa <laughs> bence polisler kendilerini haritadan yer bakmaya başlayabilirler. Tabii İçişleri Bakanlığı'na ait olması da çok manidar. <laughs> Yani nereye ait olacaktı ki başka? Aklımıza da ilk gelen oluyor zaten. Ya İçişleri'dir ya Adalet Bakanlığı'na aittir filan. Öyle şeyler. İçişleri Bakanlığı. Ali Yerlikaya yazar mı acaba bunu da? İçişleri Bakanlığı'nın resmi plakalı aracıyla işte bilmem ne yapan 2-3 tane kendini bilmez çalışanımız, 2-3 tane 2-3 mavi kalın harf kendini bilmez çalışanımız işte şeye çarpmıştır filan. Vatandaşlarımızdan özür diliyoruz. Tabii bunun sorumluluğu bende, ben çok büyük bir eşeğim. Yani böyle bir şey olabilir mi filan diye de öyle tweetler atmaz tabii. Nereden atsın? Evet, neymiş bu? Sadece bugün değil, GYO'lar 32 yıldır kurumlar vergisinden muaf oldukları ortaya çıkmış. Dün Sinpaş GYO'nun kurumlar vergisi ödemediği tartışılınca gerçekten <laughs> yani olayları şans eseri öğreniyoruz. Yani kimin vergi verip vermediğini bir şey oluyor. Aa, böyle bir şey olmuş. Ulan bu adamlar vergi vermiyormuş. Yani başka bir şeyden dolayı dolaylı olarak öğreniliyor bunlar. Sinpaş GYO'nun kurumlar vergisi ödemediği, pardon, Ödemediği tartışılınca gerçek de ortaya çıktı. 1992 yılında çıkarılan vergi kanununa göre gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketleri 32 yıldır kurumlar vergisinden muaf olduğu ve Akfen, İş, Kiler ve Nurol GYO gibi şirketlerin kurumlar vergisi ödemediği öğrenildi. Hadi bakalım bunları şikayet edin. Bunları şikayet etsinler vatandaşlar. %10 oradan pay alsınlar. %10 tabii bak o da manidar. %10 meselesi de. Çünkü ümmetinin lideri %10'u vermeyeni ne yapmıyordu arkadaşlar? Kucağa oturtuyordu, %10'u getirecek. <laughs> Onun da öyle bir şeyi vardı. %10 oradan seçilmiş olabilir yani. Evet, hümmetinin lideri. Evet. Hümmetinin lideri Erdoğan'ın hedefinde 2024 Paris Olimpiyatları açılışı varmış arkadaşlar. Şimdi bak bak konuşmaya bak. Macron beni davet etti. Bak Macron beni davet etti. Ben de gelebileceğimi söyledim. 13 yaşındaki torunum dede gitme dedi. 13 yaşındaki torunu. <laughs> Niye dedim? Niye demiş? Orada LGBT gösteri yapacaklar dedi. Çıkardı bana. <laughs> Tövbe estağfurullah. Çıkardı bana gösterdi Instagram'dan o görüntüleri. Tamam kızım gitmiyorum dedim. Lan senin 88 tane danışmanın var. Madem torununa danışıp torununun sana bir şey söylemesine gitmeyeceksin. <laughs> Madem mesele bu kadar net. 88 tane adama sen niye maaş veriyorsun ya? Torununu ata. Zaten atarsın yani, bir 20 yaşına gelsin. Onun kim bilir nerelere gelir o torun. Yani hayatta olursan sen daha nerelere nerelere gelir o torun. Şimdiden alıştırmaya başlamış yani. Yani torunu söylediği, 13 yaşındaki çocuğun sana söylediğiyle şey mi, devlet mi yönetiyorsun sen? Öyle işte kafasına göre. O cümleyi kurarken aklından şöyle bir şey geçiyor. Ben bunu söyleyeyim de insanlar benim torunlarımı ne kadar bilinçli yetiştirdiğimi falan görsünler diyor. Tabii işte tahmin edemiyor ondan sonrasını. Ötesi berisi yok o adam için. Yani kimse işte bana der mi lan torununun lafıyla bilmem Macron'un işte şeyine gitmiyorsun, geliyorsun, kabul ediyorsun, etmiyorsun diye bir şey söyler mi demiyor yani bunları. Böyle olmuş. Görüntüleri izletmiş. Görüntüleri izledin mi? Nasıl? Hoşuna gitti mi? Sizde çok görüntülerden var ya. O görüntülerden sizde bayağı var o AKP'li adaylardan filan değil mi? Çıkmıştı bayağı. Bayağı bayağı var. Ümmetinin liderinden İsrail'e biz bu yola kefenimizi giyerek çıktık demiş. Kefenimizi giydik. Yani sadece kefenimizi içimize giydik. Üzerine de ceketimizi falan giydik. Takım elbise, kravat, içimizde kefen var. Hareket etmesi biraz zor oluyor, <laughs> var. Onun öyle bir yamuk yamuk yürümesi demek ki ondan olabilir. Yani içinde kefen olduğu için rahat hareket edemiyor. Yani kefenimizi giydik. Pamuğumuzu taktık. <laughs> Savaş gemileri beni kıyılarda, açıklarda takip ediyor. 150 tane koruma aracı, tank, top, tüfek, 1500 kişi benim <laughs> emrime amade. Ve biz onlar için her ay 30 milyon TL devletin kasasından para ödüyoruz yani. Ama kefenimizi de giydik yani. Kefeni de giymiş ümmetinin lideri. Kefenimizi giydik. Bir de şunu da söylemesi lazımdı. Onu çok bekliyorduk biz, uzun zamandır söylemedi. Bir de benim tek mal varlığım şu yüzüğüm. Bundan başka da hiçbir şeyim yok. Bir gün görürseniz ki ben der mi acaba? Evet. CHP Ankara Milletvekili Umut Akdoğan, köpek sevmezsiniz, kedi sevmezsiniz, sizin Tayyip Erdoğan dışında sevdiğiniz bir canlı yok mu yahu demiş. Yok mu demiş. Yok tabi lan. Onlar kayıtsız ve şartsız bağlı oldukları Tayyip Erdoğan, varlık sebepleri olan Tayyip Erdoğan'ı seviyorlar. Tayyip Erdoğan bugün dese ki ötenazi olmayacak, böyle böyle yapacağız dese, onlar çıkıp diyecek ki tamam o zaman yapmayalım, ümmetin lideri ne diyorsa o doğrudur diyecek. Aynı Zübük'teki gibi. Tayyip Erdoğan çıkıp bunlara dese ki AKP'li milletvekillerinin hepsine siz ne kadar şerefsiz adamlarsınız de. Evet biz çok şerefsiz diyor. Yok ya siz şerefsiz değilsiniz, siz namussuz. Evet biz namussuzuz falan diyecekler yani, derler. Bunu da yapıyorlar zaten. Yani ne dediği de önemli değil ümmetin liderinin. Sadece onun dediğine tam biat, kayıtsız ve şartsız itaat. Almanya'da polis piyasa değeri yaklaşık 2,6 milyar euro olan 35,5 ton kokain ele geçirmiş arkadaşlar. Operasyonun izi Türkiye'ye de uzanıyor. Yani olmasa şaşarız yani. Bir şöyle bir operasyon da Türkiye'ye uzanmasın ya. Yani bir şey de yani Türkiye bağlantısı olmasın. 3 şüpheliden ikisi Türk. Bir tanesi kel olabilir mi? Hem kel hem fudul. Mesela <laughs> eski Suç İşleri Bakanı falan olabilir mi acaba? Niye olmasın? Evet, şöyle bir video demin gördüm arkadaşlar. Tabii YouTube'da neyse TikTok'ta şurada burada paylaşıyorlar ya insanlar. Konsolosluğun önünde bir kağıt bekliyorlar. Onu işte orada açıyorlar o zarfı. Bu şu kız İsveç vatandaşı bir kız. Türk asıllı İsveç vatandaşı. Bu oğlan da Türk vatandaşı bir oğlan. Bu İsveç'e gitmek istiyor. Anlamadım yani ben de. İsveç vatandaşı birisiyle evlenmişsin. Normalde aile birleşiminden falan gidersin. Bunun önünde hiçbir engel yok. Tamam, vize almak zordur da. Yani buna rağmen de işte açıyorlar zarfı. İsveç demiş ki siz sana vize vermiyoruz. Sen çünkü Türk lirası çok değer kaybetti. Sen muhtemelen oraya gidip işte gelmezsin Türkiye'ye, geri gitmezsin gibi bir şey söylemişler bu çocuğa. Onun işte üzülüyorlar filan, ağlıyorlar. Ya işte olur mu ya, nasıl iş bu ya filan gibi.
Ya bilmiyorum ben, siz nasıl bu görüyorsunuz da normalde birisiyle bir Avrupa Birliği vatandaşıyla evli olduğun zaman başka bir ülkeye gitmende bir sorun yok. Aile birleşimi denen bir kanun var. Ha bu kadar İsveç bu kadar böyle bir şey yapıyorsa durum gerçekten vahim demektir. Evet, sokak köpeklerini ötenazi tartışmalarına neden olan düzenleme yasalaştı. AKP vekilleri hatıra fotoğrafı çektirdi. İnsanlık tarihine utançla geçecek çocuklarımıza kanlı bir miras bıraktınız demiş muhalefette. Şimdi bunlar ne kadar böyle meclisten insanlık onuruna yakışmayan, ne kadar arsızca, ne kadar ahlaksızca veya o işte kötüyü ve kötülükleri korumak adına geçirdikleri ne kadar kanun varsa onlardan sonra bir de pişkin pişkin böyle sırıtıp poz veriyorlar, biliyorsunuz. Bunu o dört bakanın oylamasında yaptılar. Pek çok şeyde yaptılar. Utanmadan bile bunu gülerek, eğlenerek. Yani Türkiye o kadar zarara uğramış o Reza Zarrab'dan dolayı, işte dört tane bakanın fezlekesi bilmem nesi falan vardı. Orada böyle laubali laubali, lakayt lakayt haller, hareketlerde falan eşek kadar herifler böyle fotoğraflar falan çektiriyorlardı. O şeyde de oldu galiba, o Ensar Vakfı bilmem ne. O meselelerde de öyle bir şey olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Bunda da işte ötenazi tartışmalarına neden olan düzenlemeyi geçiriyorlar. Ondan sonra da bir de böyle fotoğraf çekiliyor. İşte tarihe not düşüyorlar yani. 10 yıl sonra çocuklarınıza gösterirsiniz. İşte o eşekler bunlardı, o oy veren eşşoğlu eşekler bunlardı falan diye. Kendi kendilerine böyle şey tarihte şey oluyor, yardımcı oluyorlar yani. Hakan Ural geldi yine pezevenk. Hakan Ural demiş ki Cumhurbaşkanım izin versin. Bir bitmediniz ya. İsrail'e gidip savaşırım. Vatan uğruna şehit olmayı nasip eylesin bana. İnşallah olursun. Çok istiyoruz yani inşallah. Yani bak artık şeye de gitmene gerek yok. İsrail'e de gitmene gerek yok. Lübnan'a falan gidebiliyorsun. Lübnan'a hemen sen bir git. Başlamış zaten orada da savaş. Sen hemen İsrail'le bir savaşa gir. Şehit de olursun inşallah. Ama sen ilk önce bir askerlik yap, değil mi? Yani asker kaç falan deyip duruyor. Onaylıyor yani. Bu lavuk ne derse onu onaylıyor karşıda. Çağlar Cilara'ya çok daha fazla üzülüyorum ben onu görünce ya. Hadi bu herif nedir bu yani? Bu herifin karşısında Çağlar Cilara'nın olması, Çağlar Cilara'nın düştüğü durum. Yani o kadar mı aç kaldın sen gidip bunlara mecbur kaldın? Çok enteresan.
Bu dallama da öyle demiş işte. Savaşırmış, bok savaşırsın. Türkiye'deki 30 milyon aracı 5 dakikada muayene edip <laughs> 5 dakikada muayene ediyor. 1821 TL ücret alan TÜVTÜRK'ün de 3 senedir vergi ödemediği ortaya çıkmış. 3 senedir bunlar da var. Ya vallahi billahi her gün bakıyoruz değil mi? Her gün yapıyoruz bu haberleri. Bir haftadır aşağı yukarı. Lan <laughs> kim vergi vermiş? Yani ben şirket olarak kim vergi vermiş? Tamam, milletten zaten zorla alıyorlar. O kazığı çakıyorlar da. Yani vergi veren kim var acaba ya? Boydaklar veriyordu, onları da hapse attılar. Siz nasıl vergi veriyorsunuz lan? Kötü örnek oluyorsunuz falan diye. Öyle bir şey oldu. Evet. Sesli gazetemiz de burada bitsin arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Sesli gazetemiz bitsin. Biz de yarışmaya hazırlanalım yavaş yavaş. Sesli gazete seyircisine geldikleri için teşekkür ediyorum. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Biz arkadaşlarla biraz daha eğleneceğiz, konuşacağız, gırgır muhabbet falan. Kalmak isterseniz buyurun. İşiniz varsa ayrılabilirsiniz. Onlara şimdiden iyi akşamlar diliyorum. Hop.